And, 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 and the game won't change.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cadılar Bayramı'na hazırlanıyoruz. Ve bugün Joker makyajı yapacağım. Yapabilirsem ve beyaz, benim geçen sene aldığım siyah boyam var, yüz boyası. Fakat beyaz yok ve bu da galiba olmayacak. Çünkü geçen sene almıştım. Bozulmuş. O yüzden elimde olan şeylerle yapmaya çalışacağım. Şurada bir beyaz paletim var. Şuradan, şundan yapmaya çalışacağım. İşte buradan bazı renkleri kullanırım. Daha sonrasında şuradakilerden de bazılarını kullanırım. Şimdi ilk önce yüzümü nemlendireceğim. Çünkü makyajın daha düzgün kalması için. Daha sonra işte kapatıcıdır, kaşımı yeşile boyayacağım falan. Öyle. Ee, elbise olarak şey, bir tane beyaz gömlek giyeceğim. Beyaz gömleğin altına da bir beyaz crop. Çünkü o beyaz gömlek beni e, sıkı tutmuyor. Yani bol bir beyaz gömlek. O yüzden altına beyaz crop giyeceğim. Arkasından belki iğneyle şey yapabilirim, daraltabilirim. Hiçbir fikrim yok. Şu anlık böyle düşünüyorum. Altına da etek giyeceğim. Bu etek de short etek gibi bir şey. Onu giymeyi düşünüyorum. Onun altına ayakkabı olarak uzun bot giymeyi düşünüyorum. Ve bu şekilde kombinim. Şimdi ise ikinci olarak kaşımı kapatıcıyla kapatacağım. Çünkü videoda kaşını ilk önce kapatıcıyla kapatıyor. Buradan yüzümün parladığına bakmayın. Normal nemlendirdim. Şimdi kaşımı böyle kapatıcı süreceğim. Şu an garip gözüküyorum. Ama bu güzel olacak. Çünkü kapatmak önemli. Evet, şimdi böyle kapattık. Çok garip gözüküyorum. Hemen şey yapmam lazım. Bunu yayacağım böyle. Bunun da üstünden beyaz geçeceğim. Bunu kapatıcıyla yapmamın sebebi e, yeşil kaşımı sanki altında siyah kaşım, yani kendi kaş rengim yokmuşçasına gözükecek. O yüzden ilk önce kapatıcı uygulamamız amacı olarak. Bu şekilde yaptık. Rengi gitti bir fark ettiyseniz. Şimdi yeşil bir renkle kaşımı şey yapacağım. İstiyorum. Ha, yeşil var ama şey bunlar. Ne diyeyim? Ne biliyor musunuz? Yeşil işte taş, ay simli yeşil var. O yüzden bilmiyorum hangisini yapsam. Ama herhangi birinden yapacağım. Şuradan göstereyim size. Şuradan, şunlardan, şu ikisini karıştırıp süreceğim. Çünkü bakın simli bildiğiniz. Şimdi bunu yapmaya çalışacağım ama kaşımın kaşımın hizasıyla aynı şeyde olması lazım. Bir söyleyeyim, gerçekten güzel oluyor.
Bence oldu bu arada. Gerçekten. Şimdi bu kaşımda yapıp geliyorum. İlk kaşımda böyle yaptım. İşte biraz zaman lazım. Ee, dediğim gibi kapatıcıyla şeyimi kapatacağım. Kaşlarımın diğer kapatıcıyla kapatacağım. Çünkü bu birazcık şey. Şununla elime alıyorum. Çünkü fırçayla dağıtacağım. Bunu buraya bırakıyorum. Fırça olarak şu ince fırçayı tam kaşımın hizasına göre yapacağım. Birazcık aynaya bakıp yapmam lazım. Çünkü burada yapamam. Bence yaptım. Oldu bu arada. Şimdi bunu dağıtacağım. Şunu dağıtmayı düşünüyorum. Çünkü şeyle fırçayla dağıtınca sanki kalmıyormuş hissi veriyor bana. Şurada kaşımın şeyine geçmedi. Tamam. Şimdi yüzümün her yerini eşitlemek için fondöten kullanmak zorunda kalacağım. Yoksa kullanmam. Ee, diğer fondöteni arıyorum şurada. Şundan birazcık kullanacağım. Bunu da elime şey yapacağım. Bunun içinde yok. Bunu şey yapmam lazım. Elime birazcık böyle aldım. Şimdi ise bunu e, bir fırça yardımıyla dağıtmaya çalışacağım. Hatta yok, fırçayla değil, şöyle şöyle dağıtayım. Her yerine eşit bir şekilde. Ay saçıma gelmesin. Şimdi ise mor göz üstüme mor rengi, mor far paletinden kullanacağım. Şununla şunu. Şimdi gözüme uygulamaya başlıyorum. Ee, bütün fırçalarım bitti. Şu an eve gelip yıkamam lazım. Şunu ilk önce alıyorum. Sonra şeyle geçerim. Şuradan tam bir göz şeyimden başlıyorum. Oluyor bence.
Bakacağım bunun şeyi nasıl diye. Yani şu şuralarda bitirmiş. Hatta şunu şöyle yapalım. Daha sonrasında şunu şöyle bırakalım. Çok oldu birazcık. Evet, şimdi şu şekilde oluyor. Bunun üstüne de şu şu kısımlarını da biraz e, simliyle geçeceğim. Şuradan simliği alıyorum. Simliyle de şu kısımlarından geçeceğim. Biraz daha koyu kalması için bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Siyah kalemle şuradan bir çizgi atmam lazım. Bu siyah kalem olur mu acaba? Düzgün siyah kalem kullanmadığım için bende çok yok. Annemin de şu an neredeler hiçbir fikrim yok. Şuradan nasıl çizsem? Ben çizemiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Hı, buldum. Ay ben garip çizim şu an. Tamam. Birazcık bunun hizası olmadı. Ama bunu yaydırmam lazım birazcık. Olur şimdi. Göz içime de süreceğim. Bu şekilde oldular. Fakat şunun da birleşmedi. Ve şuradan bir bence oldu. Şuradaki bir şey olmadı. Şu anlık güzel gidiyoruz. Diğer gözümü de yapıp geliyorum.
Gözüm kapağı böyle oldu. Ee, benim bir sorunum var. Yeşil e, lensim yok. Mavi var ama maviyi de takamam. Böyle gideceğim. Şimdi ise şuradan bir e, mor ile şey çıkartacağım. Şöyle hani şey olur ya, şuradaki çizgisi, onu yapmaya çalışacağım şimdi. Nasıl yapmış bu? İnce yapmış birazcık. Taslak çizim nasıl çizeceğim ben? Böyle oluyor arkadaşlar. Üstü bence oldu. Sadece kaşıma biraz yakın değil. Şu kısma daha şey yaparsam. Yok, geçmiyor. Göz kapağından. Şu şekilde oldu. Ve yeşil kullanmıştım ya, yeşil, onu şey yapmaya çalışacağım şimdi. Yeşilden kaşımın üstünden geçeceğim. Birazcık şey oldu. Açık rengiyle geçiyorum. Çünkü videodakiler çok açık gözüküyor. Onun tam rengini tutturabilirsem. Ve en son olarak da haha yazmam lazım ve siyah kalemle. Şuralara. Ay, ilk önce şey yapacağım. Şurada beyaz bir şey vardı. Bunların şimdi çerçeve, çerçeveliyorum. Çünkü birazcık keskin gözükmelerini istiyorum. Şimdi şöyle. Ama çok yazdım ondan. Şu kısma çok gitmeden. Şimdi beyaz bir pudrayla şuradaki, ay pudra demişim. Şuradaki beyazla yüzüme şey yapmaya çalışıyorum. Çünkü beyaz şeyim yok. Yüz boyam yok. Onunla yedireceğim ve beyaz tonuna getireceğim yüzümü. Ha, tamam. Bu beyaz tonu elde ettim şu an. Bu şekilde. Şimdi burada bir highlighter var. Bu highlighter'dan birazcık kullanacağım. Şu kısımdan geçiyorum. Arkadaşlar şimdi ise ilk dudağımı yapmayayım bence. Siyah kalemle ha ha işte şey yazılıyor ya, onu yazayım. Çok kalın yazamıyorum.
Şimdi şunları da yaptım. Bence çok güzel oldu makyajım. Şimdi en son olarak dudak kaldı. Dudağı da giyindikten sonra yapacağım. Çünkü üstüme falan kırmızı şey olursa şey yapamam. Şimdi saçımı biraz... O zaman ben size oraya gittiğimde kombinimi göstereceğim detaylı olarak ve oralarda da işte yürüdüğümüzde falan eğlendiğimiz anları da paylaşacağım. Burada göstereceğim, yani videoda göreceksiniz. Hadi o zaman görüşürüz.
Dur bir.
Direkt.